Bugün 29 Ocak, bundan bir sene önce Beşiktaş Kulübü Teknik Direktörlüğe Sergen Yalçın'ın getirildiğini açıklamıştı. Hatta şu an ekranda gördüğünüz görüntülerde işte 30 Ocak günü yaklaşık 25 bin taraftar önünde Sergen Yalçın imza attı. Bugüne geldiğimizde çok başarılı bir iş yaptığını görüyoruz Beşiktaş'ın. Çünkü Sergen Yalçın geldiğinden bu yana 35 lig maçı oynadı ve en yakın rakibine 14 puan fark attı. Yani bu kadar öne çıktı. Bütün derbileri kazandı. Şu an ligde lider. Yani tablo ortada. Her şey, yani Sergen Yalçın başarılı mı diye sormaya gerek yok aslında. Ama tabii asıl başarı sezon sonunda ortaya çıkar. Yani kupadır bu işin ödülü. Sen nasıl değerlendirirsin Sergen Yalçın'ın bir yılını genel olarak?
Hani bir laf vardır, istatistik mini eteğe benzer, nereye çekersen oraya gider diye.
Hı.
Ama bu işin latifesi tabii. Ama şunu söylemek lazım. İstatistikleri de hocalar yazar, takımlar yazar. Sergen Hoca'ya hayırlı olsun. Beşiktaş'taki bir yılı bugün doluyor değil mi?
Evet.
FutbolArena ekibine de tebrik ederim. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Kolay değil. 6-7 teknik direktörü değerlendirmişler. Ortalamalarını, yüzdelerini almışlar.
Evet. Ve yakın dönemdeki mesela şu an ekrana geliyor. Beşiktaş'ın en başarılı galibiyet yüzdesine sahip çalıştırıcısı Sergen Yalçın. Şenol Güneş'i de geçti yani.
Sergen Yalçın.
Evet.
%66.6 idi öyle hatırlıyorum.
Evet.
Şenol Hoca 200 maç çıkmıştı. Sergen Hoca 35 maç.
Evet.
Dile kolay. 200 maç da kolay değil.
Tabii tabii.
Yani bu hep söylüyoruz. Hani bir periyotta, bir sezonda bir şey yakalarsınız. İkinci devam ettirmek zordur. Şenol Hoca ile birinci şampiyonluk, arkasından ikinci şampiyonluk, hatta belki üçüncü şampiyonluk da gelebilirdi. Orada bence farklı faktörler de devreye girdi.
Evet.
Biraz yorgunluk, mental yorgunluk ama dış faktörler Beşiktaş'ın üçüncü şampiyonluğunu kaldıramadı bu yapı.
Doğru. Doğru.
Hem takım hem de dışarısı.
Şimdi 35 maç ligde yani normal bir sezon kadar, işte bu sezon 40 maç ya da 17 takımken işte 34 maçtı biliyorsun.
Tartışmasız Türkiye'nin
14 puan önde Galatasaray'ın. Yani çok ciddi, çoktan şampiyonluğunu ilan etmişti bu bir sezon olsaydı yani.
yapsaydı evet. Yani tartışmasız teknik direktör olarak ligin en iyisi. Yani ilk yarının da en iyisi.
Ve eldeki imkanlarla kıyasladığında yani.
Eldeki imkanlarla kıyasladığınızda Beşiktaş'ın 38 milyonluk bütçesiyle bir takımı var. Fenerbahçe Galatasaray'ın yaklaşık olarak 65 milyon üzeri takım bütçesi var. Gelinen noktada kadrolara, transferlere, maaşlara baktığınız zaman Sergen Yalçın azdan çok büyük işler çıkarmış. Çok başarılı. O yüzden Sergen Hoca'yı tebrik etmemiz lazım.
Nasıl başardı sence?
Bence iki nokta var. Birincisi hani biraz klasik olacak ama bu ülkede Futbolu, başarıyı yönetmek ve parayı yönetmek çok zordur. Yani bazen şampiyon olursunuz, yönetemezsiniz. Bazen parayı bulursunuz, yönetemezsiniz.
Doğru.
O yüzden Beşiktaş'ın öyle bir yapısı var. İmkansızlıklardan her zaman bir hikaye çıkıyor. Beşiktaş bunu seviyor. Sergen Hoca da bu sıkıntılardan bir hikaye çıkardı. Tabii yönetimin de özverisi var. Ben başarıları ve başarısızlıkları sadece bir adam üzerinden, bir kişi üzerinden açıklamam. Yani Beşiktaş şampiyon oldu. İşte Ahmet Nur Çebi başkan başarılı.
Doğru.
Sergen Hoca'yı geri plana tam tersi yani.
Tabii ilk başta yani bu sezonun başlarında Beşiktaş işte Avrupa'dan elendi, lige kötü başladı. O dönemde de hani benim gördüğüm kadarıyla sen daha iyi bilirsin, Beşiktaş yönetimi de sahip çıktı. Yani Sergen Yalçın'a. O zaman da bayağı eleştiriler vardı.
Kesinlikle. Kamuoyu Sergen Hoca'yı da yönetimde çok eleştiriyordu. Bugün ama sen de hatırlarsın, ben Konya maçından sonra yine baktığımız zaman Hatay maçından sonra kaybettiği maçlardan sonra Beşiktaş'ta genel rüzgarın aksine çok doğru analizler yaptım o dönemde. Yani Beşiktaş'ın kadrosunun iyi olduğunu, yarışacağını.
Doğru, sen hani en özellikle o Konya maçı sonrası dönemde ki ortalık yangın yeriydi. İşte Beşiktaş 4 gol yemiş, kötü gidiyor vesaire, zaten Avrupa'dan elenmiş. Yani neredeyse hani yarıdan fazlası Beşiktaşların Sergen Yalçın'ın aleyhindeydi gibi bir durum vardı. O dönem mesela TRT'de söylediğin şeyler vardı. Yani Beşiktaş'ın mealen söylüyorum özetle Sergen Yalçın'a inanması ve sahip çıkması lazım diye. Hakikaten hani basında bunu nadir söyleyenlerden biriydin. Yönetim de gördüğüm kadarıyla, tabii içini sen daha iyi bilirsin ama gördüğümüz kadarıyla Sergen Yalçın'ın arkasında durdu. Ve sabır şu anki başarıyı getirdi. Tabii ki iş hani başarının esas ödülü şampiyonluk ve kupalar olacak yani.
Bazen hocalar da motivasyon sorunu yaşıyorlar. Mesela pandemi süreci 15 gün gitmedi tesislere.
Evet.
Bir boşluk oluyor. İşte bir başarı var. Yeterli vakit harcanamıyor. Bu taraftar baskısı var. İşte üst üste gelen sakatlıklar var. Sergen Hoca bu konuda powerpak değil yani. Yani
Tabii tabii onun da hataları oldu mutlaka.
hataları yönetim bir şey yapıyor. Paralar zamanında ödenmese.
Evet.
Yani Beşiktaş'ta mesela amatör şubeler 7-8 ay geriden maaş alırken futbol takımı 1-2 ay seviyesine getirildi. Yani sürekli para bulmak için çalışan, çırpınan bir yönetim var.
Primler de ödeniyormuş, değil mi?
Tabii primler zamanında ödeniyor. Bu takımın Sergen Hoca'nın üzerindeki yükü alıyor.
Tabii tabii mutlaka. Yani o tek kişi değil, yönetimin çabasını da futbolcuların iyi niyetini de bunları da unutmamak lazım.
Çağdaş.
Sonuçta bu sezon transferler de iyi çıktı yani Beşiktaş'ta.
Hı. Bence çok iyi.
Hı.
Yani orada farklı fikirler vardır. Larin konusunda seninle de hep konuşuyoruz.
Hı.
Larin birçok insanın umut kestiği bir isimdi sezon başında.
Ne doğru. Evet. Benim de öyleydi ya.
Şimdi bugün Aboubakar'ın etkisi, biraz da kaptan Atiba'nın etkisi, bir de Larin'in dönüşü, yeniden bir dışarı gittikten sonra Beşiktaş'a dönüşü. Bence onun etkisi var. Bir toparlanma sürecine girdi. Bugün ligin en çok gol atan, işte en çok alkışlanan oyuncularından biri haline geldi. Solda oynayarak, kanat forvet olarak oynayarak, belki de Aboubakar'ın açtığı yollardan girerek kendisine bir piyasa yaptı. Ama bu işte şu kime yazar bu işler?
Sergen Hoca'ya yazar. Yani Sergen Hoca da sezon başında bizden ya da kamuoyundan çok farklı olarak düşünmüyordu. Larin konusunda onun da kafasında soru işaretleri vardı.
Ya mutlaka yani elde bir şey yok ki.
Yoktu. O yüzden onu da eleştirmemek lazım.
Hı.
Öyle diyenlere de bakmamak lazım.
Yani Larin'in neyine bakıp övecektik ya da umutlu olacaktık ama yani muhtemelen Sergen Hoca da o zaman aynı düşüncedeydi ama hani mecbur kaldı ama ondan sonra bir şey çıkarabilmek de hakikaten başarı yani.
O da Sergen Hoca'ya yazar.
Evet.
Larin'in performansında Sergen Hoca'da pay yazmamız lazım. Saint-Étienne kapıya dayanmış. Demişler ki git sezon sonu gel demişler. Yani bu işler böyle.
Evet, doğru. Hakikaten öyle.
Beşiktaş'ta
Hakikaten tebrik etmek lazım. Gerçekten iyi götürüyor Beşiktaş'ı bu kadroyla, bu şartlarla, işte rakiple. Şu an bile rakiple üçer dörder transfer yaptı. Daha Beşiktaş'ta hareket yok. Ona rağmen iyi götürüyor. Bence bir dönem oyuncuları suçlayan açıklamaları da oldu ama onlardan da hemen vazgeçti artık.
bir tecrübesizlik vardı bence o dönemde.
Takıma da sahip çıkıyor. Evet, büyük takım tecrübesi.
İşte konuşurken işte birçok şeyler yaptı.
Hı,
Bir yine ben bazen geçen kazandığı bir maçtan sonra bir kritize ettim. Dedim ki evet Beşiktaş istatistiklerle, verilerle Beşiktaş'ın en başarılı isimlerinden biri Sergen Yalçın. Bence ilk yarının en iyi teknik direktörü. En iyi futbol oynuyor.
kesin.
En iyi paslaşma oranına sahip. Sadece işte rakiplere bakıyorsunuz. Galatasaray, Trabzon, Fenerbahçe. Onlar içerisinde en ofansif, en göze hoş gelen oyun oynuyor. Hem saha içindeki oyuncular zevk alıyor, hem saha dışındaki oyuncular zevk alıyor. Pekala. Bazen şu var. Yani bir herkesi kazanmak adına, yani bütün oyuncuları tutmak adına bir niyeti var. Anlıyorum ama N'Sakala oynadığı zaman ya da Wellington oynadığı zaman insanların içine böyle bir rahatlıkla sırtını yana maçını izlemiyor.
Doğru. Benim tek eleştirdiğim konu o yani.
Bu da sistemsel bir şey mesela.
N'Sakala konusu.
Fenerbahçe de aynı sıkıntı yaşıyor. Beşiktaş aslında buradaki mantık oyuncu üzerinden tartışma yapmıyorum ben. Benim sezon başında da değerlendirdiğim, bugün de değerlendirdiğim nokta şu. Beşiktaş takımı, Fenerbahçe, Galatasaray büyük takımlar kendi genetiklerine uygun oynamak zorundalar.
Evet.
Yani sağ Reuser oynayacak, Gökhan Gönül oynayacak, Caner oynayacak, Novak oynayacak ya da solda Rıdvan oynayacak. Neden? Çünkü sürekli atağa çıktığınız zaman kanat bekleriniz ne kadar ileri çıkarlarsa, savunma zafiyetlerini oluşturmadan ne kadar ileri çıkarlarsa ilerideki kanat forvetleriniz oyunun içine girer.
Doğru.
Sıklaştığı zaman bir forvet değil 3 forvetle oynarsınız.
Doğru.
O zaman ne olur? Bir anda oyunun şeklini değiştiririz. İşte Beşiktaş'ta Sergen Hoca'nın bu kadar güzel ve toplum tarafından da alkışlanacak en iyi futbolu oynayan seviyene getirmesi nedeni Beşiktaş'ın kanat beklerini oyuna sokması ve ofansif bir oyunu tercih etmesi. Bir büyük takıma yakışır. Beşiktaş genetiğine yakışır şekilde oynatması. O yüzden korkunun ecele faydası yok. Büyük takımdaysanız 4 atacaksınız, 3 yiyeceksiniz. 5 atacaksınız, 4 yiyeceksiniz ama kazanacaksınız.
Doğru. Bunu da yapıyor. Yani birinci yılını tebrik ediyoruz biz de Sergen Yalçın'ın.
Tebrikler hocam.
Başarılar diliyoruz kendisine. Teşekkür ederim Fuat Doğan.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.